Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. 21. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölüm hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yine arabayla hareketler yapmıştık ama bu bölümde başımıza gelecek arkadaşlar. Daha fazla GTA San Andreas'in yapmışsınız ve önce GTA San Andreas bölümümüzü subscribe izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden GTA San Andreas maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. En son göreve doğru gidiyorduk. Göreve doğru gidiyorduk ama önce eve gitmemiz lazım çünkü göreve doğru gitmezsek evde. Aa, hemen polisler geldi, bir dakika, dur dur dur, dur, kaç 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 kaç. Arabayı ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Aa, şurada güzel arabalar var. Kaçtım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Az önce bir şey oldu. Şöyle binelim. Evet, eve doğru gitmeye çalışacağız. Ev nerede? Abi bir dakika. Evimiz tam şuradaydı ya. Bir dakika, dur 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 dur. Çekil şuradan. Evimiz tam oradaydı ya. Evet. Hı. Yani ben yanlış yoldan gidiyorum, bir dakika. Şuraya gidelim. Hoppa. Arabayı nasıl çarptık ya? Gördünüz mü arkadaşlar nasıl çarptığımızı? Şöyle bir dakika. Hah. Tamam. Ya bir dakika, sürekli çarpıyorum ya. Heh. Tamam. Yolumuzu hatırlıyorum valla. Evimiz oradaydı. Şimdi arabadan çıkalım. Evet, göreve geldik. Valla galiba iki bölümdür şu görevi bir türlü yapamadık. Arabaya binelim hemen. Hı. Tamam, gidelim şöyle. Ya bak yine çarpıyorum sürekli ya.
Şöyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Şurada görevimiz. Abi görevi geçersek iyi olur bence. Bu yönde. Arabayı garaja koyacağız. Garajda bir açılsın. Açıldı. Evet. Garajda açıldığına göre şunlar kalır. Evet. Evet. Kırmızı seçeceğim ben. Ben çıkalım. Hop. Ha, arabamız biraz ters olmuş, evet. Onu anladım. Şöyle. Hı. Daha bir dakika. Bak aynı arabadan geliyor. Bak görüyor musun? Aynı arabadan bir tane daha geliyor şansımıza. Hı. Tamam. Biraz yavaş. Şöyle. Hı, tamam. Tamam. Biraz yavaş. Arabalar çarpmadan. Evet, geldik. Valla bu görev geçersek iyi olur ya. Harbiden. Evet.
Tamam. Tamam, şu an iyi diyor. Hadi bu görevi geçmem lazım. Galiba geçtik galiba ya. Alright diyor. Hmm. Aha. Ne oluyor ya? Mevzu var. Ha. Hmm.
Valla tanıştık. Yine arkadaşlar. Görevi yaptık arkadaşlar. Görev kesi de yaptık. Görev kesi de başardık arkadaşlar. Harikaydı. Sonunda görevi geçebildik arkadaşlar. Film biraz arkadaşlar biraz yani. Ha, telefon çalıyor bir dakika. Hı, telefon. Kasel. Cezar. Sezar'la tanışmıştık. Sezar diyelim. Neyse arkadaşlar, daha fazla GTA San Andreas yapıyorsunuz. Bir önceki GTA San Andreas bölümümüzde subscribe görevi geçtik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yeni görevde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.